Kürtajı biz aslında sadece hani doğumu sonlandırma olarak düşünüyoruz ama şimdi bu evet sağlık için yapılanlar.
Evet, yapılıyor.
Peki gerçekten anne baba istemiyorlar.
Evet.
İstenmeyen bir gebelik yaşandı.
Tabii.
Bunu da bize bir anlatabilir misiniz?
Şimdi tabii kürtajın yapılma sebeplerinin içinde evet istenmeyen, planlanmayan gebeliklerde de ülkemizde yasal şartlar 10.
Yasal olarak. Hı hı.
haftaya kadar planlanmayan gebelikler kürtaj işlemiyle sonlandırılabilir. Bunda da önemli olan eğer evli bir çiftse mutlaka annenin ve babanın kendi rızası gereklidir. 10.
Hı hı.
haftaya kadar kendi evet yasal.
10. haftaya kadar yasal.
Eğer evli bir bayan değilse kendi isteğiyle 18 yaşının üzerindeyse müdahalesi gene olabilir.
Hı hı.
Ama 18 yaşının altında bir bayansa mutlaka anne baba izni gerekir.
Anne baba izni gerekiyor.
Evet, bu şekilde yapılabilir.
Hı hı. Yasal sınırları da 18 yaşın üstünde olması dediniz hocam.
Üstünde olması gerekiyor. Evliyse de eş izni mutlaka gerekmekte.